Koronavirüs salgın nedeniyle birçok ibadethane kapatılmıştı. Hafta içi alınan kararın ardından bu ibadethaneler kademeli olarak açıldı. Şu anda da Konya Mevlana Meydanı'nda cuma namazı alınan önlemler kapsamında kılınacak. Uzun süredir namaz kılınamıyordu. Şimdi ise Mevlana Meydanı'nda cuma namazı kılınacak. Alınan önlemler var. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Önlemler e, tabii bizim için yani uzun zamandır Cuma'ya gelmediğimiz için de üzüntülüydük. Şimdi de bu fırsat e, doğduğu için mutluyuz. İşte geldik, inşallah bir yerimizi alacağız. Cuma'mızı kılacağız.
Vallahi Rabbimize hamd ediyoruz bugünü gördüğümüz için.
Çok şükür elhamdülillah bugüne kavuşturan Cenab-ı Allah'a. Mesafemizi koruyarak namazımızı kılacağız inşallah.
Cenab-ı Allah'ım bir daha bugünleri yaşatmasın milletimize. Ee, uzun zamandır cuma namazı ilk defa kılacağız. İnşallah bir an önce virüs üzerimizden defolmasını için dua ediyoruz.
Cuma namazı öncesinde Mevlana Meydanı'na gelerek incelemelerde bulunan Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, camilerin ibadete tekrar açılmasıyla normalleşme sürecine başlangıç yapılacağını belirtti.
Ramazan bayramından sonra ikinci bayramın mutluluğu içerisindeyiz. Çünkü on haftadır cemaatten, camiden uzakta kaldık. Hepimiz çok özlemiştik camileri, cemaati, namaz kılmayı, birlikte ibadet etmeyi. İnşallah bugün tüm Türkiye'de olduğu gibi Konya'da da cuma namazıyla bir başlangıç gerçekleştiriyoruz. Şu anda Mevlana Meydanı'nda Sultan Selim Camisi'nin önündeki tüm hazırlıklarımızı burada siz şahitlik ediyorsunuz ama Konya'nın tüm camilerinde müftülüğümüzle birlikte ciddi bir hazırlık içerisindeyiz.
Başkan Altay, cuma namazı öncesinde camilerde alınan önlemlere de değindi.
Özellikle vatandaşlarımızın kullanımı için üç yüz bin tek kullanımlık seccade, ayrıca maske dağıtımı ve dezenfektanlar hazır edildi. Yerlerde işaretlemeleri, görevlilerimiz ekranda görüldüğü gibi çalışmalara devam ediyorlar. Vatandaşımızın sorunsuz bir şekilde ibadetini gerçekleştirmesi için gerekli tedbirleri alıyoruz.
Konya Müftüsü Ahmet Poçanoğlu ise Konya'da namaz kılınacak camiler hakkında bilgi verdi.
Konya'da yaklaşık bin dört yüz camide namaz kılınıyor. Yaygın bir şekilde kalabalık oluşturmadan inşallah namazlarımızı kılacağız ki bugünlerde gösterdiğimiz bu kurallara uyma inşallah gelecekte, bu şunun içindir. Gelecekte camilerimiz dopdolu, yeniden musafaha ettiğimiz, kucaklaştığımız, omuz omuza saf tuttuğumuz günler için bugün tedbirlere riayet ediyoruz.
Alınan önlemler kapsamında cuma namazını kılan vatandaşların maske takma ve sosyal mesafe kurallarına uymaya özen gösterdiği görüldü.